Herhalde şurada mallar var. Bunlar mı ki?
Bunlar var, geldik. Gözüktü.
Mal anasıyla yaylıyor ya.
Şu dana güzelmiş.
Ha? Hı hı.
Hala emiyor annesine baksana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Akif Usta.
Bereketli olsun.
Eyvallah. Aleykümselam. Eyvallah. Bey hoş geldin.
Ne yapıyorsun abi?
Eyvallah.
Hoş bulduk abi.
Abi bereketli olsun.
Yeğenim hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Hamdolsun, gördün mü? Bizim de beklen bura.
İyiymiş ya senin. İsmail abinin oraya nereden gidiyoruz?
Onun da şu tepe var ya bak. Çamlar gözüküyor ya.
Tamam.
Onun şeyi.
Yol nereden oraya?
Yol geldiğimiz yerden hemen şu dereden geçeceğiz.
Öyle mi?
Bir geçer herhalde. Ne gider ya.
Bu gider ya.
Selamun aleyküm, bereketli olsun hacım.
Aleykümselam. Dayı hoş geldin tekrar.
Babam olur.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun.
Merhaba.
Merhaba dayıcım, hoş geldin.
Merhaba.
Gel bakalım.
Bak bir tanesi o emin.
Bir o.
Bir tanesi şu yatan. Onlar dişi. Ya o erkek bu.
1, 2, 3.
O değil.
He?
O değil.
Tohumluk mu ayırdın mı?
Bir tohumluğu düşünüyor.
Bunlar sonra tohumluk ne ya?
Bir tohumlu alırız o zaman ya.
Alacağım tabii. Kendi malınızdan koymayın abi. Zaten melek.
Ya biri de burada bak.
Bu hediyesi herhalde.
Yatıyor orada.
Şu mu abi?
Ha, yatıyor. O 15 günlük de. Bayrama görmesin. Yavrunun biri de bu. Akif.
Bu mu?
He.
İşte bunu tohumluk ayıracağım.
Bu abim, bu konuşamıyor, duymuyor.
Selamünaleyküm.
Duymaz duymaz. Konuşamıyor.
El sallıyor.
Bunlar dişi.
Başka nerede yok mu?
Burada. Ne diyor lan?
Nerede bu?
Sana geç kalmış senin bu herhalde.
He?
Geç kalmış.
Şaban. Şunu bir tane de orada bak.
Hangisi abi?
Orada yatıyor. Kaldı bak onu sen.
Oğlum şu siyah akbaşı kaldılar.
Orada tavuk bak.
Başka var mı o yanda?
Orada yok.
Herhalde yok.
Orada.
Ufak.
Burada bu artık.
Kaç tane oldu?
Kaç oldu?
5.
5 mi? O ayırdım dediğiyle beraber mi?
Yok onu saymadım herhalde.
Yok ya 5 değil ya.
1, 2, şu 3. Ondan sonra kaç tane sende sen?
İki de orada vardı. 5. Bir de şey var. Tohumluk var 6.
O tohumun dediğin 6 tane var dedim.
7 onlar ya. Boğumluklar 7.
Geldi mi?
Bundan 7 de. Bir tane daha vardı, onu göremedim. Burada onlar ya.
Şu aşağıdaki ne?
Allah Allah. O bir tane daha vardı ya. O
Çok küçüğü bilmiyorum inşallah.
ya o tarafa baksana ya. Hepsi.
Bu mal satıldı mı içi gidiyor bunun.
He, üzülüyor.
He. O yüzden biz bundan. Şimdi bir tane orada var bak, bir daha sayalım. Biri o.
Dişleri satma var kalsın.
Biraz şöyle bak. Bir.
Bir orada var, bir de bu var, iki.
İki.
Şu var ağacın dibindeki.
Hangisi?
Şu.
Şu var üç.
Tamam, üç. Ama şöyle güzel bir tohumluk al yani bu malın içine. Malın biraz daha iyi olsun. İnekler fena değil.
Ondan olmaz mı diyor.
Yok abi, olur mu ya? Geri gelirsin, ileri gidemez. Bu mallar güzel mallar. Buzağı çıkar bunlardan. İyi bir tane katsan bunların içine.
Dana da iyi ya. Dana da fena değil. Dana nereden oldu? Üç mü saydı?
Üç.
Yok mu?
Hangisi abi?
Buzağı koyduğum buzağı melez melez.
Şu ufak ya, 15 günlük dediği değil mi? Erkek mi o?
Sana aşağıda yok.
Erkek mi abi o?
Kaç oldu baba?
Bundan 5 oldu. Bir de şu var herhalde 6.
Hemen mi? He.
Bundan 5.
Buraya da 5 oldu.
1, 2, 3, 3 de orada var 6.
Oradan kaç saydın geldin baba? Şuraya da.
Orada iki tane, bir de şurada vardı üç.
3, bir de şu var 4.
Evet. Ben saydığım doğru ya. 5, 6, 5 tane var. Şunun içinden altı.
Şu yatan 5, şu dediğinden 6 tane.
Bir tane daha var.
Orada aşağılarda olmasın.
Şaban. Oğlum bak bakalım aşağıda buzağı gözüküyor mu? Bir buzağı daha vardı onu göremiyorum.
Daha aşağıda.
Evet, ben aşağıda.
Orada tosun var mı aşağıda?
Bakıyorum işte.
Ne diyeyim?
Tohumlu ok alacaksın.
Tamam.
Sen hangisini demiştin? Onu dedim ya. O mu şu alacağım mı? Ağladın oradaki. Bir tane daha olacak da buzağı. Nerede? Ha, yedi nerede?
İki akbaş olmayacak mıydı?
Yok bir tane. Akbaşta sarı bir tane daha vardı.
Bak, bak bir emen bir yatan değil mi orada?
Yok, onun biri dişi. Ben şöyle suya bakayım.
Şeymiş. Hani nerede altı tane? Bu değil. Nerede? Bir, iki, dişi değil mi bu? Şunu bakalım.
Dağın başını bekliyor. Ha? O şimdi onu bir şey sanıyor, tohumla ayırıyor. Zaten o melez. İneğe bırakacaksın, çıkan yavru daha çok melez olur. Şu dağın başını bekliyorsan
Temelli alta gidecek.
temelli alta gidiyorsun. Ve zor ya. Sat kendini 80 liraya, git bir tane al 120 liraya al yani gerekirse. Hiç olmazsa malın ırkı değil. Düve inekler iyi.
İyi. İşte burada yanılıyorlar.
İyi dana olsa inek.
Onu kar sanıyor. Dediği gibi 80'e verip 120 liraya alsa ondan kat kat fazlasıyla çıkar.
Ev danasından bu olmaz dedi. Ortada adam öyle diyor.
Biraz da kardeşler herhalde.
He kardeşlerim.
Kadın biraz hayat zor ya. Allah bizim adamın gözü iyi. Şunu ağaçta yoksa bile dümdüz. Oradan baktığında evde görüyorsun abi.
Buralarda ya.
Zor ya. Gece bura bura zindan gibi oldu.
Gel 6 tane var. 6 tanesine pazarlık edelim.
Ben küçükten ağır içeri sanıyordum da.
Ondan alt.
Eğer şu aşağılarda yoksa
Buralarda.
Aşağıda mal var ama.
Aynı noktaya gidiyor, geri geliyor. Başka bölgeye giden yok ki.
Aşağıda mal var.
Şimdi oraya gittik, geri geldik yani.
Evet.
Başka bir yere giden yok mu aramak? Geri döneceğim. Geri gel.
Sayısına ver.
5 diyor 5 adam.
O küçüklen 6-7 tane diyor ya.
15 günlük var ya erkek kucağına aldı.
He.
Ya ben 7 biliyordum. 2'nin 8 de bir tane öldü şimdi. Hatırladım. Bir tane erkek öldü.
Şimdi oturdu taşlar yerine.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Alttan sonra pazar kalkıyorsun.
Şimdi şunu ne diyeyim, tohumluk vereceğim mi? Tohumluk olmaz mı diyor.
Olmaz.
He?
Olmaz. Ben sizin için diyorum. Bana göre hava hoş. İleri git, ileri geri gitme. Şu dağın başını bekliyorsun değil mi? Kaliteli bir tane tohumluk al. Renkli, kırmızı. İnekler fena değil. İneklerden buzağı çıkar.
Nerede? Dana nasıl? Dana da
Gördüm güzel. Fena değil.
12 olmuş.
Tamam da inek melez, o da melez. Daha çok meleze. Bunun yavrusu daha çok melez çıkar. Sıkıntı orada. Danaya bir şey dediğim yok. Orta sınıf dana. Sizin burada da o gezer.
Tabii. Diğer dana.
Ama Akif Usta kapıdan da yetiştirmeyince olmuyor be.
Ev danasından boğulmaz abi.
Hep süsme çıkıyor. Ya boynuzlu geliyor ya adam
Kabak alacağım.
kabak da alıyor, süsme çıktı kaç defa.
Bir sene biraderin birini öldürecekti şurada.
Kabak. Beni de furç veriyordum.
Ya şimdi ben niye ondan olmaz diyorum. Zaten anası melez. Kendi melez oluyor. Ondan çıkan daha çok melez olacak.
Yo, en azından bizim de kapıdan yetişince süsmüyor.
Ha bu sene 80'e satıyorsun. Seneye malı 70'e satacağım bu sefer. İyice bozacağım. İnekler güzel inekler.
Ya buzağlar şey olacak diyorsun.
Tabii. Ben dananın olup olmayacağına bir şey demiyorum.
Bundan bir tane getirelim oradan. Böyle iyi.
Kabak. Boynuz yok.
Bak boynuz olmaz. Küsüyor lan. Seni öldürecekti ya.
Boynuz yok.
Seni öldürecekti ya. Ha, bu canavardan boynuzlu olsun diye. <laughs>
Ha, bu boynuzu da var onda. Bunu da böyle bundan bir tane buna iyi olacak, yiğit olacak. Öyle tarif et. Bak bu bunları onun bizim Şaban'ın bu buzaları hep bu götürdü. Şimdi buradan böyle oraya gidecek. Evet bu. Ben aldım da ben.
Ne istiyoruz abi bunları?
Valla Akif Usta birbirimizi yormuyorum. Ağayla bir tokalaş yap. Ağayla tokalaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tokalaş da tokalaş. Ha, böyle.
Hallederiz.
Bu iyi, bu iyi. Tokalaş, tokalaş.
Böyle kaç para istiyorsun diyor. Ona göre bak böyle de böyle de böyle de.
Az daha çık, az daha çık bak.
Küçüğü de alayım da bakayım Akif Usta. En küçüğü de alayım da.
Emiyor diyor.
<laughs> Niye diyor?
Tanıştın mı Şaban Ağa? Akif senin değil mi oğlan?
E benim abi.
Tanıştın mı arkadaşınla?
Tanışın bak, ileride siz yapacaksınız bu işi.
He. Tokalaşın ya, bir pazarlık yapın bakın. Bak bu her yerde pazarlığı bu yapıyor. De bakın kaç lira istiyorsun de.
Benim. Tohumluk. Bunu ayırdım.
Tokalaşın değil mi? Anlaşın bakın. 105 de 105. 105 de. 105 de bak 105 diyor ha.
Onu sen çıkarıyorsun.
Bu pazarlık tarihe geçecek.
<laughs>
Bu pazarlık tarih.
Bu arabadan bir sigara getir.
Gel oğlum var ya.
Benim sigara bakkal kapalıymış.
Ahmet Sercan.
Ha.
Ya ekmeğe yedirmiş ineklere ya.
He?
Ekmeğe yedirmiş, canım sıkıldı.
Ne zaman?
Duydum şimdi.
Ekmeği yok mu?
Ekmek yok diyor.
E niye aramıyorsun lan? Ekmek. Niye aramıyorsun?
Telefon açalım mı?
Yani oradan arasana.
Buraya inince açılmıyor. Yamalardan çekiyor.
Buralarda çekmiyor telefonu ya.
Nasıl?
Karşılardan.
Ya o burundan çekecek ya da
Oradan nasıl anlaşıyorsun?
Görüntülü.
Ha, görüntülü.
Hı hı.
o görüntülü arıyor bizi.
Kardeş misiniz?
Abimiz bu.
Abiniz mi?
Onun küçüğü benim.
İşiniz.
Benim küçüğüm bir tane daha var Ankara'da. Onun küçüğü bu.
Abi ne istiyorsun bunları?
Ama Akif Usta ne diyeyim yani piyasa neye götürüyorsa
Bilmiyorum. Mal senin. Mal senin abi. Sen bir iste, ben piyasaya öğretirim sana.
<clears throat>
Canım değil mi?
yani hiç uzatmaya şey yapmaya gerek yok. Yani 100 liradan hayırlı olsun diyelim.
He. Alamayız abi.
Yani piyasanın şeyi o yani.
Ben 105'e de buz alırım. Senin öyle bir malın yok burada.
Ya tamam yani burada bir tane göre ufak ayak bir tane var.
Yani burada bir tane 100 lirada gidecek mal yok.
Diğerleri hep aynı ayarda.
Yok abi, yok abi. Ufak buzağlar. Bunların hepsi ufak zaten. Şu büyük ayırdığım bile o para etmez senin dediğin para.
Ha, olacağı rakamlar iste abi.
Olacak rakamlar yani daha
Yok biz alamayız abi. Ben fiyat vermeyeyim o zaman.
ne diyeceğiz o zaman?
Yok. Sen öyle düşünüyorsan biz hiç fiyat vermeyelim. 100 lira burada bir tane mal yok.
Ya ufak bir şey daha almaz yani. Sen de bakalım yani bir de. Bir de seni duyalım sen.
Sen malın abi 90 lira bir de bakayım abi. Pazarlık ederim.
Allah Akif Usta 90 lira. Ya biz de az buçuk biraz her şeyini görüyoruz, takip ediyoruz.
Evet.
Yani bizim oradan aldıklarını da biliyorum. Şey hani
Bil abi. Hepsi bunlardan büyük.
yok birkaç kişinin ki bu ayarda yani.
Kiminki?
Hatta bu ayardan da düşük.
Kiminki abi?
Ya bizim amcaoğlunlar olsun.
Hepsi bundan büyüdü abi.
Yok.
Yok abi ben biliyorum.
Biliyorum ya malı da biliyorum.
Yok abi malın abi 90 lirada da pazarlık ederim abi. Demezsen yapamazsın.
Ama 95 lira hayırlı olsun diyeyim. Yani daha başka ne diyeyim?
Sen bir 90 lira iste abi.
<clears throat> 90 lira ben mi veriyorum diyorsun sen?
Hayır sen isteyeceksin, ben daha fiyat vereceğim sana.
Daha onun altına fiyat olmaz.
Burada öyle sınıf mal yok abi ya.
Ya sırf mal yok derken yani.
Ufak mal ufak. Ayı ufak. Ya 2-3 ay daha geçmiş olsa dediklerini anlıyorum ben seni.
Öyle ufak olan bir tane görüyorum ben.
Yok abi burada ben bir tane büyük buzağı göremedim. Hangisi büyük abi? Şu büyük.
O dişi zaten ya.
Yok abi erkek şu yatan.
Ya şunu mu?
Erkek o.
En küçüğü bu işte ya. En küçüğü bu.
Daha bundan küçükleri de var orada.
Var var, küçüğü var.
Aynı yerde alaca var bir de işte.
Abi burada bir tane büyük buzağım var. Bak nereye gitti? Oh başka yok.
Damızlık diye koydum.
Adamın hepsi ufak buzağım. Kaç kilo abi bu? Oh. 165-170 kilo abi bu.
80 var o zaten.
Tartarım üst üste gelmez o buzağı. Senin buzağın.
Canlı demiyor musun?
Canlı.
Tamam işte. Oğlum o ineğin şeyini bağlayıver bak, o sallanmasın. İpini dolayıver boynuna.
Abi malların abi 90 liraysa da pazarlık ederim. Ben de fiyat veririm.
Ne diyeyim Akif Usta gerçekten derim yani.
Ben 80 lira veriyorum abi malı.
95 iyi verdim ya.
Ben 90 almam korkma, 90 lira iste.
He?
Yok 90 lira iste korkma almam.
Ya 90 liradan da aşağı.
Yok alamam ben. Alamam öyle mal yok burada.
Adamım ne diyor babam? Sen bir fiyat ver. Babana he?
90 demezsen olmaz abi. Mallar küçük. 90 demezsen olmaz.
Yok ya öyle küçük yok ya.
Irk mal değil ki abi.
Geleceğin yetişeceğim. Adın ne senin yeğenim?
Ahmet abi.
Muhammed Emin. Oğlumun adı.
Akif Usta 80 lira çok az dedin ya. Gerçekten az dedin.
Sen çok istedin.
He?
Sen çok istedin.
Çok istemedim ya.
Sen çok istedin.
95 dedim yani.
Yok abi öyle bir mal yok ya 95-90 liralık 100 liralık ya. <clears throat> Gözünü seveyim.
100 lira demedim ya, 95.
Yok ilk başta 100'den ağzını açtın, öyle bir fiyat yok ya.
Ya 100 dedim ya, 95 dedim yani.
Evet.
Pazarlık. Şimdi
Ben çok da pazarlık etmeyi de sevmem az.
ben aslında ben de sevmem de.
Evet.
Şimdi ben buçuklara girmek istemiyorum biliyor musun? Ben şimdi aşağı yukarı 20 seneden fazla tezgahlarda çalıştım.
Evet. Evet.
Giyim satıyordum da. Bıraktık işte. 2 senedir buralardayız. Yani dediğim fiyat caz
Ha ben bir fiyat vereyim. Kendimi de yormam, seni de yormam. Daha İsmail abi burada bekliyor. Uyarsa alırım. Malların 85 lira abi. Hayırlı olsun dersen köye götür, akşam yükleyelim. Üstü bende yok.
fazla bir şey kalmadı bak yani 90 90
Yok ben 5 lira birden çıktım. Yani o da çok hani artık avara kalmayalım diye.
yani sen de 5 liraya aşağı mı in diyorsun?
Evet.
Tamam 5 lira aşağı indim mi 90 liraya hayırlı olsun.
85 lira. Abi malın 85 lira abi. Üstü yok bende.
Ufak abi mallar. Büyük bir mal yok.
Mal ufak abi.
Irk değil abi.
Bu kaba olsa 90 liraya alırım, önemli değil. Ufak mal.
Gerçekten yani ben verdiğim fiyat çok cazip. Bak 90 lira sen ilk başta dediğin 90'a hayırlı olsun dedim Akif Usta daha.
Yok cihazı yok. Yok yok. Malın 85 lira abi. Bende üstü yok. Ben öyle olsa alırım. Hiç seni yormam, kırmam yani. Dayım o kadar emek veriyor burada.
Akif Usta. Tut Bayram Ağa'yla. Bayram Ağa'nın hakkına tut.
Tutayım abi.
1 lira daha çık. Hayırlı olsun. Ne sen şey yap ne biz şey yapalım.
Bu adam için verilmesi gerekirse ver oğlum.
Ver.
Ver Bayram amca.
Bu adam özürlü adam.
Ver Bayram amca. 86 değil mallar 87 lira. Tamam mı? Hayırlı olsun.
Tamam.
İşin rast gelsin oğlum.
Allah hayırlı etsin.
Hayırlı olsun abi.
Güle güle. Bayram.
Akif abinle tanış oğlum, tanıştın mı?
Forma bir Galatasaray forması getireyim ben sana bir daha gelirken.
Var bende zaten.
Var mı onu giy ya.
Adam zaten Zaten
Ne yapacaksın Real Madrid?
Galatasaraylı.
Galatasaraylı ya. Bunu nereden buldun?
Şikeci abi ya. Şikeci abi ya.
Hadi gidelim. Kapat.
Hayır, şimdi
Cebine.
Ona sigara al.
Sigara, sigara. Cebine bak.
O hesapta yok. O sigara parası.
Ben orada duracağım mı? Yani işini bitirince gideceksin değil mi hemen?
Daha mala bakacağım ha burada ben. Ha gideceğim.
sen git beraber.
Gideriz beraber oradan da.
Yolu göster. Şimdi
He bana yolu göster giderim ondan sonra be.
bunun şoförlüğü olsa beraber gelirdik.
He.
Ben de o arada o buzağlar küpeleri çekeyim.
Sen küpelerini çek.
Tamam bak usta.
Tamam.
Şu hemen buzların oradan geç.
Peki o Hacı'nın orası düzgün mü? Güzel.